300 gram yine suyumuzu aldık. Bunun içerisine mitril atacağız. 6 gram atıyorum yine. 6 gram oldu. Şimdi tartıyı kaldıracağım. Göz kararı toz ekleyeceğim. Sadece beyaz çimento veya karton piyerle döküm yapmak cidden zor bir olaydır. Hem dayanıksızdır, hem geç kürleşir. Fazla su atarsanız, az su atarsanız kapta donar, lapa lapa olur. Bu ürünün faydalarını göreceksiniz mutlaka. Biraz daha atalım. Bu sefer biraz daha değişik bir döküm yapacağımız için. Zaten kendisini belli edecek şimdi. Yani bunu matkapla falan karıştırırsanız çok daha hızlı, daha homojen bir ürün elde ediyorsunuz. Yoksa da elinizle uğraşırsınız. Sorun değil yani. Benim istediğim kıvama geldi. Şimdi burada şöyle mavi toz boya hazırladığımız şey kapağı birazcık bundan aldık. Bunu da karıştırdık. Biraz daha toz boya olduğu için katılaştı biraz. Onun yapısından dolayı. Onu da hareketlendirdik hemen. İyice karıştırdık. O da akışkan bir kıvamda. Kalıbı alalım. Tek kişi olunca böyle biraz şöyle bir döküm yapalım buna. Gelişi güzel olsun.
Fazla sulu kıvamda dökerseniz üst kısımlar pütürlü pütürlü olur. Bu fazla suyu yukarı atar. Oradan su baloncukları zamanla kürleştiği için orada hava kabarcıkları kümelenmeleri oluşturur. Onun sebebi odur yani. Geri kalanını da şöyle yapalım. Az eser miktarda bunun içine atalım. Çok garip bir görüntü oldu. Güzel oldu. Buna dökelim. Değişik mermer desenli gibi böyle kırçıllı bir, şu anın gözdesi ürünler böyle döküyorlar. Geri kalanını buna atalım. Doğal bir şey oldu yani, Ebru sanatı yapmış gibi. Hiç titreşim masası kullanmadım. İleriki videolarda da anlatacağım. Yani sadece siz hobi dökümcülerin işine yaramıyor. Bu dekoratif taş, duvar için olan karolar vesaire ya da sadece çimentoyla döküm yapanlar için de mitril çok çok uygun bir ürün. Onu da ileriki bir sonraki videomuzda bahsedelim detaylı. O da farklı bir sektör olduğu için. Satış konusunda Ankara bayimiz olan kalıpsilikonu.com linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan onların internet sitesinden temin edebilirsiniz. Faturalı. Kargoyu da zaten anlaşmaları var. Bir iki gün oraya zaten eklenmiş olur. Kontrol ederseniz orada bulabilirsiniz. Toptan alımlarınız için de tabii ki iletişime geçmenizde fayda vardır. Görüşmek üzere. Sökümleri yaptığımda yine neticeyi size göstereceğim. Döktüklerimizi sökelim. Çok basit çıkması.
Işığa tutuyorum ki yüzeyin güzelliğini görün. Kabarcık yok. Sökmesi biraz zor. Bu arada kalıp silikonu internet adresinde birbirinden güzel kalıplar da bulabilirsiniz. Yani Türkiye'de çoğu objenin ilki oraya gelir. Oradan kalıplanarak yurda dağılır. Bu da böyle oldu. Bu da güzel oldu. Şöyle atalım. Yine bu tarz çekimlere devam edeceğiz. Eğer ki çevrenizde yakın dostlarınız, taş tozunu kendisi yapmak isteyen kaliteli özellikle varsa videoyu ona gönderebilirsiniz. Hem ona da destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Biraz karıştırdığınızda hemen içerisindeki tozlar çözülmeye başlıyor zaten. Az geldi. Ben biliyorum her zaman tartarak kimse çalışmayacak. Zaten bu işin hızına aykırı bir iş. Eliniz alışana kadar tartın, daha sonra zaten kıvamınızı ve vesairelerinizi kendiniz daha iyi ayarlarsınız. Tozu aldıkça alıyor, bana mısın demiyor. Yani akışkanlığından, kıvamından bir şey kaybetmiyor. Yani çok su atarsanız donma süresi uzar. Bu alçı, çimento karışımlar veya sadece onlar için her zaman geçerli bir şey. İşte yani şu anda benim tam istediğim kıvam oluştu. RTV2 silikon kıvamı. Biraz daha atabilirim. Atıyorum ki ne oluyor onu gözlemleyin yani direkt dökmüyorum. Amacım size öğretebilmek.
Şimdi farklı bir şey yapacağız. Beyaz istiyorsunuz. Bunun kıvamını biraz ayarladık. Şöyle beyazlatıcı tozumuz var. Göz kararı atıyorum. Ben %5-10 arası girilir normalde. Siz sadece sonucu görün. Sıkılmayın izlerken. Direkt sonucu görün diye şey yaptım. Evet, çözülmeyen hiçbir şey kalmadı. Kabarcıklar yine yukarı doğru hareket etti. Patlıyor. Emektarı kenara aldık. Kalıbı çektik. Şöyle yaparak kabarcıkların iyice ölmesini istiyorum. Işığı da ayarlayayım size. Gittikçe temizleniyor. Tamam, temizlensin. Önceki kalıplar 15 dakika içerisinde kürlendi. Suyu fazlaydı. Büyük ihtimalle bu çok daha kısa kürlenme yapacak. Yayılımı görüyorsunuz. Titreşim masasına vesaire hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorum. Şöyle hatta dökmeyin bakın. Her yeri gezecek o arkadaş. Kafasına koydu. Akarken bakın şurada kopmuyor. Bir bütün halinde geliyor. Su olsaydı bu böyle olmazdı. Damla damla olurdu. Silikon gibi, erimiş plastik gibi. Bunun özelliği burada işte. Hani bu malzemenin denemesini daha önce de bahsettim. Aylar, yıllar. Şuraya bir partikül düştü. O büyük ihtimalle önceki dipte kalan bir kurumuş parçaydı. Gitti zaten. Şurada bir kabarcık var. Gıcık bir kabarcık. O az sonra kendini patlatır. Sizinle aynı sorunları deneyimlerken bulunan bir şey bu. Bu kabarcıklar herkesin başının belasıdır. Bu tek kalıba da döktük. Hiçbir şey kalmaz. Güvenceye alayım derseniz ne yapıyordunuz? Şöyle bir kalıp. Şuralardan bastırıyorsunuz. Her yüzeye zorla yedirdik. Her yüzeye. 5 saniyemizi aldı. Geçtik. Kalanı dökelim.
Uzamayı görüyorsunuz bakın. Önemli olan bu uzama. Bu uzama var ya. O kabarcık da öldü. Bütün her şeyi <laughs> temizledik. Tamamdır. İçimiz rahat. Donunca sökme işlemini gerçekleştireceğiz. Bu da istediğiniz kar beyazı ürün. Daha fazla beyazlatıcı atarsanız daha da olur. Görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar. Şimdi dondu. 12 dakika sürdü. Çıkartıyoruz. Bakın. Kaymak gibi çıktı yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Deliği yok. Çok güzel bir şekilde. Bakın. Şimdi bu içinde su vardır bunun. 2 güne, 3 güne tamamını buharlaştırır atar. Şimdi dökemediğimiz yıldızı dökeceğiz. Yine hazırladık. Aynı oranlar değişmiyor. Suyu attık. Bu işleri yani yaparken maske takmanızı öneririm. Her ne kadar çimento, alçı diye basit görsek de sonuçta bir toz ciğerlerinize birikme yapabilir yani. Giyiniz. Bu sefer de biraz suyunu fazla attım. Yani bilerek şimdi size göstermek için. Hani o kıvamda dökmek isteyenler de öyle dökerler. Dibinde tortu kalmamasına özen gösterin. Tabii dediğim gibi matkabınız olursa yani çok daha efektif olur, hızlı olur. Bu birazcık Belki yetmez diye toz ekledim. Toz dediğim hazır ettiğim taş tozumu. Bunu sallamam sebebi kabarcıkların patlaması sadece. Yine aldık, birazcık döktük. Şimdi koyduk kenara. Böyle bir objenin deliksiz çıkması için şöyle gördünüz mü, sıktık. Ondan sonra geri kalanını döküyoruz. Burada biraz eğim olduğu için tam düz olmuyor. Şimdi şuna da değişik bir şey deneyeceğiz. Kalanını böyle toz boyaya, oksit boyaya attım. Bunu da attım. Karıştırıyorum. Her aşamayı size gösteremiyorum. Zor oluyor. Kameraya önüne geçebilmek zor oluyor.
Hazırladığımız boyayı döktük. Boya ve taş tozu karışımını. Aynı işlemi sarı için de yapıyorum. Galatasaray'da oldu sanki. Yani bu işlerde biraz hayal gücü. Bu kadarını attık, kafidir. Şimdi bu biraz bu şekildeyken de dökebilirsiniz. Hafif biraz kuruduktan sonra üzerine beyaz olarak dökeceğim. Bu da böyle olmuş. Şimdi bir renk daha dökelim bu teknikte. Anne! Bir bak.